Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir sene önce çektiğimiz seriye devam edeceğiz. Görüyorsunuz barbarlarımız falan var. Öncekine göre bence biraz gelişmişim. Önceden çok noob'tum çünkü. Arkadaşlar şimdi birine saldıracağız. Eşleşme bu mu diyelim? Fare vadisinde mi? Bence eşleşme bu. Çok oyuncu. Bu adamın altını azmış. Ezik bir adam ya. Altınını çalacağım. Savunmaları tamam. Siz de oradan gidin. Tamam. Yes. Bizimkiler yıkıyor ortalığı. Zaten. Barbarlar yapabilirsiniz. Barbarlar yapın, yapın şunu. Bari bir yıldız alalım barbarlar. Barbarlar hadi. Bunu başarabilirsiniz barbarlar. Barbarlar hadi. Hadi bunu yapabilirsiniz. Zaten köyün yarısını yıktık. Nasıl yıldız kazanmadık? O da zaten ayrı bir şey. Hadi yapın. Yapabilirsiniz. O köy binasını yıkabilirsiniz. Şuradaki zaten tek başına orayı yıkmaya çalışıyor mal gibi. Yıktı. Arkadaşlarına yardıma gelseydin bari ya. Oo, yıktık. Bir yıldız da olsa kazandık. Adamın köyünün yarısını yıktık ya. 2 yıldız da aldık. Zaten topun görüş alanından çıktılar. Top bir şey yapamaz şu an. O topa saldırın. Topa da saldıramıyorlar artık. Neyse ya, 2 yıldız aldık. Zafer. Altın depolarım falan dolu arkadaşlar. Şimdi madeni falan yükseltiyorum işte. Öyle öyle yapacağız bir şeyler. 2 yıldız. Biraz şöyle şuradan barbar eğitelim.
Evet arkadaşlar. Dolmasını beklemiştim bizim barbarların. Şimdi doldular. Eşleşme bul diyelim. Bu köyü yeneriz biz ya. Yener miyiz? Bir bakalım. Tesla'sı <laughs> falan yoksa yeneriz yani. Neyle öldürdü lan bu kadar adamı? Aa, neyse. Daha çok barbar. 20 tane barbar onu alır ya. Onu da alın beyler. Zaten köyün yarısı bir saçmalıktan oluşuyor. O topu alırsanız zaten biz aldık demektir. Öldü. Aldık, tamamdır. İzlemenize gerek yok buraları. Çünkü aldık köyü. Ama savaşı izlemek isteyenler izleyebilir yani. Aldık ki. Köy binasını zaten alıyoruz şu anda. Şurada bir tane mal kendi kendine ordu kampını parçalamaya çalışıyor. Zaten barbarların yarısı köy binasını öldürüyor. Ya şu duvarları oraya koyulur mu ya? Adam kesin trollüyor bizi. O duvarları oraya koymuş. Biz oradan salacağız sanki. Labirent mi lan bu? Bugatti Pekkan. Nasıl bir klan lan o? Şimdi altın madenleri falan iyiymiş yalnız. Bayağı iyiymiş. %41'ini yendik zaten. 45'ini yendik. Kazandık ya, 18 kupamı alırım. Hadi ya. Savaşı bitir diyeceğim bak en sonunda. Sıkıldım artık bundan. <laughs> Parçalıya parçalıya bitmediniz. Zaten barbarların yarısı burada. Bugatti Pekka'nın kulesine gidiyorlar. Ha, bitirmişiz ki zaten köyü. Daha ne bitirelim? 30 saniye kaldı. 28, 27. Bitirdim ki zaten ya. Neyine sayıyorum?
Oha, tek başına iksir toplayıcıyı yendi lan. Diğer barbarlar da yardıma geliyor. Savaş bitti. Keşke bitmeseydi. Bu ne lan? Öl. İksir çalmışız. Oha, ne ara ben bunu yaptım? Ne ara ben koruma yaptım ya? Oo, bir kişiye daha saldırırsak şey oluyor. Hiç uğraşamam 6 dakika beklemeyle, yok uğraşırım. Taşıma kıyamadım. Zaten ondan sonra kaynak yapacağım ben hep buralara. 10 saniyeliğine şunu koyacağım. Bir bitsin şu 5 dakikada. Biz de o arada şu yavru ejderhayı çok seviyorum ya. Bebek ejderha. Clash Royale'de yavru ejderha diyorsun, şimdi bebek ejderha diyorsun ya. Valkür zaten. Valkyrie ne lan? <laughs> Valkyrie. Bebek ejderha. Madenci falan var. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Arkadaşlar klan kurayım mı? Ben bu klandan ayrılıyorum. Klan diyorum. Klan oluştur diyorum. Klan adı ne olsun? Rozetini şimdi seçelim. Türk olduğu belli olsun. Öyle olsun. Bunlar ne lan? Bunlar ne? Ha. Klan deseni herhalde. Biraz şöyle olsun. Bakalım. Klan oluşturuyorum. Klanımıza gelebilirsiniz. Adını söyleyeceğim birazdan. Klanın. Aklımda bir tane rozet var ama zaten yarısı benim rozet oluşturmamla geçer videonun. Deminki iyiydi ya, deminki. Bu iyiydi işte.
Bu olsun. Kaydet. Herkes katılabilir. Yalnızca davetli. Kapalı. Herkes katılabilir olmuş. Katılmak için ancak 200 kupanız yok ya. Herkes katılıyor. Klanımıza herkes katılabilir. Adı Kedi Krallığı. Aynen böyle yazın. Oluşturuyorum. Herkes açık savaş günü. Hadi Kedi Krallığı klanını oluşturdum. Arkadaşlar ben toplayalım ganimet arabasını. Tamam. Ganimet arabasını da bitirdik. Klan diyelim. Arkadaşlar isteyen girebilir klana. Kedi Krallığı adı. Böyle de bir bayrağı var. İnşaatçı üssü 50 kupan var zaten inşaatçı üssünde. İsteyen girebilir işte. Kedi Krallığı. Clash of Clans'ı da yükleyin arkadaşlar. Tavsiye ederim. Güzel oyun. Şöyle. Ürünün reklamını yapıyorum. Ne ürün olan? <laughs> Doritos mu? Aa, çok saçma yerlere gidiyor bu konu ama. Savunmadan şuraya bir top inşa edelim. Biraz savunmamızı geliştirelim yani. Bunu ikinci seviye yapalım. Bu top dördüncü seviye zaten. Bakalım başka bir şeyler yapabilir miyiz? Savaşı başlatıyoruz. En az 10 üyemiz olması lazım. Klan savaşlarına hepinizi alacağım arkadaşlar. Sadece 0 kupası olanları falan almayacağım. Yani 0 kupası olanlarınız da yoktur. O kadar noob olanlarınız yoktur. İşte öyle yani. Klanıma gelebilirsiniz. Kedi Krallığı. Ve lacivert, mor. İşte siz gördünüz. Zaten Kedi Krallığı Kedi krallığı başka kim yazacak ya? Kedi krallığı diye klan adı mı olur? Anca ben koyabilirim. Benim aklıma gelir yani. Öfkeli barbarlar. <laughs> Biraz da şu ikinci köyde savaş yapalım. Şimdi bul. Adam ninja yazmaya çalışmış. Onun yerine saçma sapan bir şey olmuş. Zaten öfkeli barbarlarla bayağı bir adamı coştururuz. Öfkeli çünkü barbarlar <laughs> yani. Espriye bak ya. Şu öfkeli barbarlar çok iyiymiş. İzleyici neden bir? Herhalde köyün şeyi. Köyün yaratıcısı izliyor. Köyün yaratıcısı ne lan? Şöyle. Keşke canlı yayın yapsaydım ya. Zafer. Şimdi bir kere daha saldıracağız ama şu bizim bir tane barbar oluşsun öyle. Dolmuş zaten hemen ya. Şimdi bul diyelim. Vay akıllıya bak sen. Öfkesi geçsin diye şeye koymuş. Topu içeri koymuş. Barbarların öfkesi geçsin diye. Ama biz bir yıldızımızı aldık. Evet dön. Tamamen şey yapmamız gerekiyor. İyi, o da iyidir. Şu an yatakta <laughs> çekiyor. 80 kupa 80. Niye 79 kupaya düştüm? Geri sarın arkadaşlar. Kupama bakın. 80'di 79'a düştü nedense. Ne oldu? Ne? Kedi krallığı. Lan klana mı baskın yaptılar? Ne oldu lan orada? Bir kupamız düştü. Allah Allah. Demin ne olduğunu ben de çözemedim. Neyse bu bölümümüzün sonuna gelelim. Klana da bakın. Kedi Krallığı adı. Siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Toplam puan 39 130. Neyse siz de katılabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.